Sevgili Bonjour izleyicileri, programımıza gıda sektöründen bir yatırım haberiyle devam ediyoruz.
I'm feeling happy in a very special way. It's 'cause of you. It's like the memory of a warm and sunny day. I think of you.
Fransa'da yaşayan her gurbetçinin özlemidir yurt. Akrabalar, dostlar, arkadaşlar hep akıllardadır. Özlemek deyince akla ilk olarak bunlar gelse de zengin Türk mutfağı da bu özlemden payını almaktadır. Türkiye'den kilometrelerce uzakta yaşayan Türkler damak zevklerini de kaybetmek istemezler. Bu sebepledir ki Türk yiyecek ve içeceklerine karşı ayrı bir talep olmaktadır. Biz de memleket hasreti çeken gurbetçilerimizin özlemini bir nebze de olsa dindirebilecekleri bir mağazadayız. Memlekete ait en ufak bir tat bile büyük mutluluklar yaratabiliyor. Yanımızda mağazanın genel müdürü Selman Karakoyun var.
Aşağı yukarı 8 yıldır bu sektördeyim.
Hı hı.
Birçok markette çalıştım. Birikmiş bütün tecrübelerimi geldim. Burada değerlendiriyorum.
Hı hı. Ne kadar zamandır Fransa'dasın Selman?
10 yıl oldu. 10 yıldır Fransa'dayım.
10 yıldır Fransa'dasın.
8 yıldır market sektöründeyim.
Hı hı.
Bu sektörde böyle bir yere ihtiyaç olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
İşte müşterilerimizin A'dan Z'ye her şeyi bulabileceği, kaliteyi, fiyatı, yani ucuzluğu, her şeyi bulabileceği bir yer hazırladık.
Siz burayı açmadan önce, hizmete sunmadan önce ben zaman zaman böyle senin yanına geldim. Seni böyle işte eşofmanlarını giymiş burada sebze meyve reyonunu yaparken de gördüm. Kasap reyonunda gördüm. Burada aşağı yukarı marketin her yerinde senin bir emeğin var.
Evet. Ya zaten bir işte başarılı olmak için en alt tabandan başlamak lazım. Hiçbir işten kaçınmamak lazım. Bu hangi sektörde olursa olsun, ne iş yaparsanız yapın. İş seçmeden yani şart gözetmeksizin çalışmak gerekiyor. Bir yerlere gelebilmek için, başarıyı sağlayabilmek için. Benim de en büyük özelliğim budur. Tanıyanlar bilir. Ne iş seçerim, ne saat ararım. Yani olduğum her yeri sahiplenirim.
Hı hı. Sahipleniyorsun. Kendi yerin gibi.
Kendi yerimmiş gibi yani benim yapım böyle.
Evet.
Biz evlerimizdeki sofraya ne kadar özen gösteriyorsak, o ürünlerin bize ulaşmasında da aynı özende bir çalışma var. Saatlerce süren hummalı ve bir o kadar sistematik çalışmanın ardından A'dan Z'ye her türlü gıdayı temin edebiliyoruz.
Sabah 4'te başlıyor maratonumuz. Sabahın 4'ünde gidiyoruz işte sebzenin tazesini, güzelini seçip getirebilmek için.
İşte
Hiç uyumadan saatimiz şu an 12. Halden direkt buraya geldin.
saat 12, halden buraya geldik.
Ürünleri dizdiniz.
Evet, daha akşama kadar devam eder. Her şey sizler için.
Peki, neler var burada Selman? Sebze meyve bölümünde.
Burada neler var? Sebze, işte fasulyegiller var, salatalıklar, taze soğan, biber çeşitlerimiz.
Hı hı.
Ya A'dan Z'ye bir mutfağın ihtiyacı, her türlü yemekte kullanılabilecek her şey var.
Her şeyi burada özellikle bulabilirler.
Her şeyi bulabilirler.
Evi dişi kuş kurar misali alışverişte de aynı Türkiye'de olduğu gibi kadınların sözü geçiyor. Peki ya erkekler? Erkekler için korkulu rüya haline gelen alışverişler artık daha zevkli bir hal alıyor.
Selman, yani burada hem bizim geleneksel Türk lezzetlerini bulup pideler, poğaçalar, ekmekler bulup yan taraf alışverişlerini yapıp yan tarafta da dilerlerse yemeklerini yiyebilirler.
Ailece oturup keyifle yemek yiyebilirler veya alışverişten sıkılan Türk erkekleri, beyler çok karşılaşıyoruz. <laughs> Onlar yan tarafta rahatça oturup kahvelerini içerken hanımlar gönüllerince alışverişlerini yapabilirler. Yani çocuklar için de rahat.
Çocuklar için de rahat.
Yemeklerin olmazsa olmazı etler. Her et, her yemeğe olmayacağı gibi her yerden de et alınmaz elbette. Alışveriş yapılan mağazalarda genelde karar satış reyonundaki kişiye bırakılır. İşin ehli kişilerin elinden alınan etlerle yapılan yemeklerin tadına doyum olmaz şüphesiz.
Yemeklerimizin olmazsa olmazı etlerimiz. Gördüğünüz üzere çok geniş bir kasap reyonuna sahibiz.
Hı hı.
Zaten bu sektörde en büyük iddiamız ette.
Mehmet Bey dediğin gibi
Mehmet Bey'in asıl uzmanlık alanı et olduğu için yani her anlamda her bölümde iddialıyız ama etin bizim için bir özelliği var.
hı hı. Özellikle et.
Özellikle et. Zaten sizin de gördüğünüz gibi çok geniş bir et reyonumuz var. Bonfile, fofile, pirzola çeşitleri, süt danası, kuzu, sığır, tavuk çeşitleri.
Evet. Hı hı. Arkamızda tavuk çeşitleri.
Yani A'dan Z'ye her şeyi günlük tabii bunlar. Balık reyonumuz da olacak. Şu an çalışmalarını yapıyoruz. 5 Şubat açılış gününde kadar balık reyonumuzu da hazırlayacağız.
Mağazadaki turumuza devam ediyoruz. Alışveriş listesinde yazan her şeyin tek bir yerde bulunuyor olması hem vakit kaybını önlüyor hem de yorgunluğu azaltıyor elbette.
Şu anda şarküteri bölümünün önündeyiz.
Hı hı. Arka tarafımız tamamen gıda bölümü.
Tamamen gıda, Türk tatları, helva, reçel, turşu çeşitlerinin bir arada bulunduğu reyonumuzdayız.
Şöyle geçersek. Şarküteri bölümünüz var.
Şarküteri bölümümüz var. Şarküteri bölümümüzde Avrupa şartlarında Türk usullerince helal kesim yapılmış sucuk salam ürünlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunun yanı sıra sosis, sucuk, salam.
Evet. Arka tarafa doğru da pirinçler, bulgurlar.
Bu tarafa doğru gittiğimizde bakliyat çeşitleri, süt ürünleri, donmuş mamuller.
Hı hı. Yani sen diyorsun ki bu işletmede yok yok diyorsun. Her şey var burada. Her şey kaliteli, temiz.
Evet, çok iddialıyım. Hani buraya geldiğinizde ben bunu istiyorum dediğinizde biz size o kalmamış bu var demeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Ne istiyorsanız bulabileceksiniz.
Türk lezzetlerinin yanı sıra diğer ülkelerin ürünlerine de ihtiyaç duyulmakta doğal olarak. Peki sizlere her ülkenin ürününe aynı mağaza içerisinde ulaşabileceğini söylesek ne dersiniz?
Bizim en büyük özelliğimiz ne sadece Türk mağazasıyız ne de Fransız mağazasıyız. Birçok ülkenin ürününü bir arada bulunduruyoruz.
İndirimler ve kampanyalar alışverişlerin en heyecanlı kısımları. Hangimiz bu kampanya ve indirimlerin büyüsüne kapılmıyoruz ki?
5 Şubat'ta açılış gününde herkesi buraya bekliyoruz. İşte 5 Şubat açılış gününe özel yani daha bir aylık bir periyotta çok büyük, çok güzel indirimlerimiz başlıyor.
Neler olacak?
İndirim günleri başlıyor 5 Şubat'tan itibaren.
Hı hı.
Ondan sonra her hafta sonu yapılmak üzere bütün hafta top hediye kuponları yapılacak. İşte hediye çekleri dağıtılacak. Hafta sonları yapılacak çekilişte.
Hı hı.
Yine aynı şekilde müşterilerimiz için kart fidelitelerimiz var.
Hı hı.
Her yaptıkları alışverişten puan kazanacaklar.
Bu keyifli alışveriş turunda Selman Bey'in yanından ayrılmadan önce kendisinin sizlere birkaç hatırlatması olacak.
Selman, tam olarak neredeyiz?
Tam olarak Paris 95 bölgesinde Garges-lès-Gonesse, 5 Rue Louison Bobet'deyiz.
Hı hı.
Bize ulaşmak için sosyal medya üzerinden Marche Yayla olarak internetten kolaylıkla bizi bulabilirler.
Hı hı.
Buradan hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle sana Murat, yanımızda olduğun için, bizim yani hep yanımızdaydın.
Rica ederim.
Bugün de yanımızda olduğun için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine beraber olacağız seninle.
5 Şubat'ta yine beraber olacağız açılış gününde.
Merak etmeyin, Selman Bey sizi yalnız bırakmayacağız bu mutlu gününüzde. Şimdi yanımızda mağaza sahibi Mehmet Alpaslan var.
30 senedir Fransa'dayım, Paris'teyim.
Hı hı.
Benim mesleğim kasapçılıktır.
Asıl kasap.
Evet,
Yani artık önünde durmuş olduğumuz.
evet, kesin etle uğraşıyoruz. Tabii bu yerimin konumuyla bağlı olarak da hem daha önce restoranda çalışmışlığının yanı sıra da bu market açma gereği duyduk.
Hı hı.
Kaldı ki tüm yiyecekler birbirine bağlı olduğu için biz böyle bir şey düşündük.
Evet.
Bir arada restoranttır, işte fırındır, markettir.
Hı hı.
İnsanlara hizmet açısından daha iyi bir hizmet yapabilme anlamında buna karar verdik ve bu şekilde açtık.
Hı hı.
Dile kolay, 30 yıllık bir tecrübe. Bu fırsatı yakalamışken gençler için birkaç tavsiye almadan bırakmayız sizi Mehmet Bey.
Özellikle bir kere hangi dalda, hangi işte ne yaparsanız yapın ama mutlaka önce bir eğitim olmalıdır. Okumuş olmalısınız.
Yapacağınız mesleğin üzerinde mutlaka bilinçli olmanız lazım. O meslekte anlamış olmanız lazım. Ama bunun daha önce eğitimi mutlaka okulu şart.
Bunca yıllık tecrübe doğru kararları ve başarıyı da beraberinde getiriyor elbette.
Çok güzel, çok şık yapmışsınız. Kasap bölümü var, sebze, meyve bölümünüz var, şarküteri, gıda bölümü, hijyen bölümü. Hemen arkamızda fırın var.
Evet.
Ve yan tarafında diyeceğim çünkü restoranı ayrı tuttunuz. Siz biraz farklı bir konsept burada yaptınız.
Benim restorantı ayrı yapmamın esas işin şey tarafı hizmet, tüm yani gelen müşterilerimize iyi bir anlamda hizmet sunmaktır. Esas amaç birinci derecede bu. Restorantı ayrı yapmamın ana nedenlerinden bir tanesi de gerçekten ben buraya özel çok farklı bir servisimiz olacak tadıyla, işte var olan yemekleriyle, ızgaralarıyla. Evet, ben çok farklı bir şey yansıtacağıma inanıyorum. Bu anlamda ayrı tutmayı düşündüm. İnşallah bakacağız, ayın 5'inde beraber zaten bunun açılışını yapacağız. Restoranla beraber açılışını yapacağız. Bakalım onu yine dediğim gibi ekibimizle iyi bir servisle müşterilerimize hizmet etmeye başlayacağız.
Mağazada Mehmet Bey'in ailesiyle tanışıyoruz. Aile fertleri için yeni başlangıçlar, yeni mutluluklar ve iyi dilekleri beraberinde getiriyor.
Şimdi yanımda Mehmet Bey'in kızı Gülsüm Alpaslan var. Gülsüm merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Sen neler söylersin Gülsüm?
Ben sanırım Selman abi marketimizi çok güzel tanıtmıştır. Kısaca emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki 5 Şubat'ta herkesi bekliyoruz ve görmekten mutluluk duyarız.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımda Mehmet Bey'in eşi Elif Hanım ve Azizcan var, oğulları.
Eşim 30 yıldır bu mesleği yapıyor. Kendisiyle gurur duyuyorum. İnşallah benim çocuklar da babalarının emeğine layık olmaya çalışırlar. Bu var olan güzellikleri korurlar.
Marketimizi açtık. Artık hayırlısı diyelim. Gıda sektörü zor bir sektör. Babam 30 yıldır bu sektörde. Ben bu son 3 yıldır kendisine eşlik ediyorum şu an. Hayırlısı diyorum. Bizim amacımız her insanımızın sofrasına saygı duymamız lazım. Bu fiyatlarla, bu kalitemizle. Gördüğünüz gibi kasap bölümümüz çok dikkat ediyoruz kaliteye, etin kalitesine. Fırınımıza da aynı. Meyve sebze sektörümüzde de Kaliteye öncelik veriyoruz.
Biz sohbet ederken müşteriler de alışverişlerine hız kesmeden devam ediyor. Alışverişini tamamlamış bir çifti hemen kasada yakalıyoruz.
Doğrusu alışverişinizi yapmışsınız, torbalarınızı doldurmuşsunuz. Nasıl buldunuz marketi beyefendi?
Temiz, düzenli, hoşumuza gitti. Yani gelmeyi düşünüyoruz tekrar.
Tabii ki alışverişi daha detaylı olarak bayanlar daha iyi biliyor. Beyefendinin eşine mikrofonu uzatacağız. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Alışveriş sepetinizi doldurdunuz, alışverişinizi yaptınız, ödemenizi de yaptınız. Size hemen marketle ilgili soracağım. Marketi nasıl buldunuz?
Market bizim için burada olması enteresan.
Hı hı.
Gelip gitmemiz daha rahat. Arabayı park etmek kolay. İçi ve fiyatları da iyi.
Fiyatlar uygun mu?
Evet, bizim için uygun.